Selamlar, selamlar Aslan Burcu. İnşallah iyisindir. Nasıl başladın güne canım benim? İyi geçiyor mu günün? Ben pek iyi başlayamadım ama alıştık artık, yukarıda böyle bir sesler, gürültüler tepemizde böyle biraz tepişiyorlar. Biz de böyle kalkmaya alıştık artık ne hikmetse. Evet, bakıyorum. Yeni bir bakımla geldik. İyi olmaya çalışıyoruz. Sizler de iyi olun. Ben dışarıda gördüğüm kadarıyla seni bir kılıca ulaşmış olarak sen şuradasın. Senin burada kılıcın var. Sen buna ulaşmış olarak çıktın. Tabii bu ne demek? Kılıcına ulaştığına göre bir görevi, bir şeyi tamamlamak üzere hareketlenmeni gerçekleştiriyorsun. Kılıç meydan okumaktır. Kılıç ben buradayım demektir. Adil yönlü hesaplaşmalardır. Ulaşmışsın kılıcına. Burada başarılı olacağın bir takım görevlerin var. Yani eğer bu kılıç senin arkanda olsaydı etrafta bir hain var diyecektim. Ama kılıç senin yüzüğün önünde ve sen bunu almak için zaten yani sanki çeşitli kapılar çalmışsın, çeşitli yerlere gitmişsin, olduğunu, olmadığını bir şeylerin görmüşsün ve sana bu kılıç ilahi olan tarafından verilmiş olabilir. Ben niye bunu diyorum şimdi? Etrafta kimse yok yani. Senin bu istemeyin neticesinde sana bunu veren, uzatan kimse yok. Bak ortada kendiliğinden hasıl oluvermiş. Demek ki sen ilahi olandan yardım bekliyorsun. Demektir bu. İyice bazı şeyleri tasarla canım. İyice tasarla. Yoksa planlarında parasal kayıplar yaşayabilirsin. İyice tasarla her şeyi. Neyse, akıp gidiyor, zaman geçiyor diye düşünüyor olabilirsin. Zamanın azizliğine uğrayan şeyler var. Ama bisikletin burada duruyor. Bak, bisiklet iş, iş imkanları, her türlü hareketlenmenin artması, yalnız olmadığınız, kariyer kapılarınızın açılması anlamını taşıyor. Çok aman aman enerjiler çıktı açıkçası sizde. Her yerde bak, burada bisikletin kırılmış, tekerleri bölünmüş. Ortada onu tutan bir şey yok. Demek ki sen daha önceki iş yaşantından ya da maddi olarak bir şeyden ya da çok güzel giden bir dönemde başka başka şeylerle karşılaşıp, bazı risklerle karşılaşıp ne yapmışsın? Sıkıntıya düşmüşsün. İşin bozulmuş. Yolunda giden bir şey rayından çıkmış. Sonrasında sana başka bir bisiklet veriliyor.
Bak bak şu akışı gördün mü? Nereden geldi bu? Bak bitmişti. Bak iki kişi de el ele tutuştu, kavuştu. Ya da herhangi bir şeyle birleşimin inşallah olur. Bak kendiliğinden geldi. Buradan niye başka yerden akmıyor da buradan geldi, gözümüzün önünde aktı. Halen bir takım süreçlerdeki hareketlilikleri belli ediyor aslında. Durgun bir şey yok. Bunu söyleyelim. Bir dergah gibi bir yer çıktı. Aman herkes oturmuş ya da işte bir toplantı meclisi bir yer. Çeşit çeşit insanımız var. Çeşit çeşit de bulundukları alan var yani. Ben oradaki görüntüye göre yordum. Senin topluluk meclisin, toplu bulunduğun meclis hangisiyse odur yani şimdi. Onun için tek taraflı konuşmayalım. Burada güzel bir arınma mevcut. Burada bir rahatlama mevcut. Burada bir hayat kaygısı, bazı sıkıntılar gitmiş gibi ya da bir konuda destek alıp da rahatlamak var. Bu insanların arasında olmak sana iyi geliyor. Her ortam olabilir insanların bulunduğu ama sık sık gidip geldiğiniz, bir arada bulunduğunuz dost meclisleri diyelim. M, H, O, D, N harfi olan bir kişiysen, harflerin bunlarsa 3 vakit seni gösteriyor olabilir. Bu harfler senin E, I de var. 3 vakit seni gösteriyor. Bir geliyorum canım ben. Evet geldim canım. İçeriden bir gürültü koptu tak diye. Ben de nedir diye baktım, bir şey göremedim artık. Yukarıdakinden mi gene aşağıda. Neyse harflerinizi bunlar verdim harflerinizi. 3 vakiti gösteren bir şey var dedim. Hatta 33 gibi çıktı ama 3 tek başına kalmış bir yerde de. Bak harfler şurada, bak şurada sıralı. 3 de şurada. Yani 3 vakte kadar belki bir rahatlaman gelecek. Belki etraftaki bazı sıkıntılı durumlardan kurtulacaksın. Yalnızlıktan sıkılıyorsan, yalnızlıktan bir takım hayata şuna buna dem vuruyorsan, yalnızlığını geçirecek şeyler gelebilir. Böyle görünüyor sevgili aslan. Aşk üçgeni var. Böyle bir üçgen yapı. Ve çevresinde de aşk üçgeni içeren görüntüler var. Sen onu seviyorsun, o başkasını ya da o seni seviyor, sen başkasını falan filan.
Tabii doğru olmak, dürüst olmak, anlamlı bir ilişki yaşamak her şeyden güzel ama öyle bir değişti ki ortam olabiliyor. İnsanlık hali tabii ki. Kimse kimseyi yadırgayacak, kimse kimseyi eleştirecek durumda değil bana kalırsa şu devirde. Herkes önce bir dönüp kendine bakacak. Ondan sonra konuşacak. Kimse sütten çıkmak kaşık değil. Böyle ağzında bilmem bir şeyleri, namus kelimesini çok kullanıp da bilmem neler karıştıranlar var. Bunları bir geçecekler. Ben konumuza geleyim, yorumuma. Aşk üçgeni var. Burada işte bir takım karışıklıklardan yine bak S, M, U, V harfi, E, R, D ve L harfini seviyor gibi. Anlatabildim mi? Böyle bir şey var. Burada kilit varmış. Yani işte bu kişinin belki bir aşk üçgeni değil hadi diyelim. Orada takılı kaldığı bir şey var. Onu bağlı kılan ve bu tarafa geçirmeyen, sizin yanınızda bulundurmayan sebepler, sonuçlar silsilesi. Burada bir kilit açılmış. O kilit açıldıktan sonra sorun çözülüyor demek. Komple komple kalkacak bir sıkıntı. Yani işte böyle. Ben daha fazlasını da ne diyeyim yani. Seçecek olabilirsin birini. Seçilecek seni seçecek olabilir biri. Ya seçim meselesi yapmak istemiyorum da yani ben öyle diyeyim, sen öyle anla işte. Yer yer kalbinde üzüntüler çıkmış. Hep S, R, D gibi, S, M, F gibi bir harfe. Bak sen zaten görüyor, hep de şu rakamları var. Sen kırılmışsın, küsmüşsün. Zamanla unutulacak şeyler var ve yine zamanla unutulmayacak şeyler var. Bunlar da zaten burada yük, kalbe yük olarak binmiş. Ben şunu hayatım boyunca aklımdan çıkaramam ya da kalbimden silemem dediğin şeyler var olabilir. Her şey silinmez, her şey yok edilemez. İzleri kalır. Zaten o izlerle birlikte bugününü yaşarsın. Bugünün doğrusunu yaşarsın. Bugün de doğru bulduğun şeyi yaşarsın. Ya geçen böyle süzdürüyorum, hep dışarı döktüm. Kimdeydi? Hangi burçtaydı? Tam şey yapmıyorum. Kameradan bakarken öbür tarafa şöyle şey yapmışım. Öyle oluyor genelde. Bir de buraya bakalım. Yol ayrımı. Bak yollarımız çoktan ayrıldı dediğim bir yolunu tıkamış ama senin. Karşına çıkıyor. Dur diyor. Dur bir bakalım orada diyor. Ya da sen birinin yoluna çıkıyorsun yani. İşte vaat vermiştin, ümit vermiştin, beklentiye sokmuştun ya da bizim önceden bir kalan hesabımız var diyorsun. Ya da biri sana diyor. Seni kolay kolay bırakmayacak biri var.
Ah canım, senin şu an nasıl söyleyeyim, yeni hayatına giren biri olabilir bak. İkide bir de musallat, sanki dünden bugüne tanışıyormuş havası veriyor gibi. Ama nedense ben pek tekin bulmadım yani. Tabii sen konuşuyorsun, görüşüyorsun, sen biliyorsun ama belki çocuklarınızın hayatında pek güven vermedi. Gorilimsi tarzı var. Yani goril biraz hırsız, biraz hainlik yapabilecek birini de söylüyor. Gelecekteki başarılarını kıskanacak biri de olabilir. Ben şöyle diyeyim, sen öyle anla. Hayatına yeni giren insanlara çok güvenmek suretiyle sıkıntılar yaşayabilirsin. Dikkatli ol. Tabii ki kimseyi almayacağız mı? Herkesle konuşmayacağız. Kimseyi hayatımıza dahil etmeyeceğiz. Ot gibi mi yaşayacağız? Hayır. Tabii ki iletişim kuracağın, anlayacağın insanlar konuşa konuşa demişler. Yeni giren şeylere de dikkat edin. Memnuniyet dereceniz sıkıntıya düşebilir. Bir şey aldın, sattın, bir şey yaptın hayatına yeni bir şey. Onlara dikkat edin yani. İlla bunu çıkar, bunu konuşma. Ben böyle bir şeyin kararını zaten veremem de. İkide bir de yapışıyor böyle senin hayatına. Sanki çok benimsercesine, sanki çok istercesine. Bir dikkat et bakayım, manipüle mi? Bir bak bakayım çevrene. Neyse canım benim, hayat kalitenizi düşüren her şeyi de çıkarın. Ama anlayacaksın, dinleyeceksin. Ona göre de bir hesap kitap belirleyeceksin kendine. Ben yorumunuzu yaptım. İnşallah her şey gönlünüze göre olur. Sizi de yorumlara davet ediyorum. Öptüm canım.